Herkese selam, ben Numan. Bugün ekiple Minecraft 1.19 Survival serimizin ilk bölümüyle karşınızdayım. Hızlıca bir ekibimizi tanıyalım o zaman. Toplamda bugünlük 7 kişiyiz. İleride bu sayı artabilir veya azalabilir. Yeni konuklarımız olabilir. Bunlar tamamen size kalmış. Sağ baştan sayıyorum. Bozkurt, Fatih Bu, Faruk Aga, Harun Aga, Berkay Aga ve en son olarak da Erva dördümüz var. Selam verin bakayım.
Selam.
Merhaba.
Oley. Selam.
Hoş geldiniz. Şimdi çok basit bir şekilde ilk başta bir başlangıç yapmamız lazım. O yüzden hızlıca bir ağaç kırarak başlayalım. Zaten çoğunuz benden daha iyi bir şekilde Minecraft biliyorsunuz. <laughs>
Ya odunumu ver. Odunumu ver.
Al, al. <laughs> Ben başka bir ağaca gidiyorum lütfen ya. O kim ya? Akıllılık yapmış. Vallahi şuna bakın, yağmaladılar resmen şurayı. İlk bölümde ilk başta birazcık etrafı dolaşacağız. Nerelerde neler var onları öğrenmemiz lazım ve belki de ufak bir ev yapabiliriz. Şu an gördüğünüz gibi bayağı güzel bir yerde başlaması açıkçası. Üstümüzde savanna var. Burada jungle var. Burada huş odunlarından oluşan bir orman var. Evet, şu an insanlık vallahi ne kadar kötü bir şeymiş onu fark ettim gerçekten ya. Her şeyi yıktık bir anda. Dur ben de şuradaki ağacı kırayım bari. Küçüklüğümden beri ben YouTube izleyen birisiyim ve hep şunu görmüştüm. Dur bakayım ben de deneyeceğim. Yapabilir miyim bilmiyorum. Şimdi siz zaten editte izleyeceksiniz. Nasıl oldu bilmiyorum vallahi, izleyin. Yani güzel olduysa yorumlara yazabilirsiniz. Bizimkiler direkt taş kırmaya başlamış zaten. Dur Bozkurt kır. <laughs> Hemen crafting'i kırıyor ya. Hemen şöyle birazcık odun yapıp şöyle bir çubuk yapalım ve ilk kazmamızı yapalım. Sonra direkt taş eşyalara geçeceğiz zaten. Şöyle bir aşağı zaten kazmışlar buradan birazcık 6-7 tane taş toplamamız lazım şimdi. Tüm önerinizi ve tavsiyelerinizi lütfen yorumlarda yazmayı çekinmeyin. Çünkü gerçekten şu an buna ihtiyacımız var. Bir de ilk bölüm olduğu için tamamen sizin dediklerinize göre ilerleyeceğiz. Neler yapalım, neler yapmayalım, nelere dikkat edelim. Evet, beni sıkıştılar şu an. <laughs> Ya kim o ya? <laughs> Tipe bak. Gidin şuradan. Hızlıca şöyle bir eşyalarımızı yapalım diyecektim. Burada abi kim crafting table'ı çaldı ya? Berkay sen mi yaptın? Heh, ver şunu. <laughs> Hemen şöyle kazmamızı yapalım. Baltamız bir de kılıç yapsak yeterli ya herhalde şimdilik. Kalanları da şöyle attığımız zaman abi <laughs> crafting table bu kadar değerli mi ya? Şimdi birazcık dolaşabiliriz. Herkes bir toplansın. Aha at var. Dur bunu bir saklasak mı ya? Bu lazım olabilir diyeceğim de her yerde varmış, tamam sorun yok. <laughs> Saklamaya çok da gerek yok o zaman. Ekip neredesiniz? Daldınız mı ya? Hemen herkes yok olmuş. Ata vurma ya. <laughs> Cani herifler ya. Zırh mı yapmış ya? <laughs> Nerede? Dağdan indi zırhla geldi direkt. Herkes görüyor. O zaman bir dağa çıkalım abi. Daha iyi bir şekilde görebiliriz böylece etrafı. Şu an koyun bulmamız lazım. Herkese yetecek kadar yatağımız yok maalesef. O yüzden geceleyin birazcık sıkıntı olabilir. Yemeğimiz de yok. Bizde hiçbir şey yok.
Köy var köy.
<laughs> Fuck. Aha köy köy köy.
Aa, köy var burada.
Dal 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 dal. Yağmalayın. <laughs>
Setler nereden geldi diye sormayın.
Ya bizden önce gitmiş haber vermedi. Aa abi yatağın çok güzelmiş eyvallah. Hemen şöyle yatağı alalım. Şimdi tadım yapacağız abi köyün. Nasılmış bir bakalım. Bir sürü gördüğünüz gibi bayağı bir şey var. Dur şurada bir şey var mı? Herkes daldı. Ne oluyor be? Köye yazık. Aha şurada aşağıda bir binalar var. Ben de oraya gideyim diyecektim. Ana yangın çıktı. Dur. Heh, şöyle söndürelim burayı. Burası birazcık yamuk yumuk bir köye benziyor ya. Sadece burayı yağmalasak yeter bence. Ve bana şu an Spider-Man kovalıyor. Git şuradan. Git. İstemiyorum seni. Ben şöyle bir şu evin içine gireyim de hiçbir eşyam yok. Çok güzel abi. Yemek var mı Berkay? <laughs> Lütfen getirdim de. Heh.
Bu da olur yani. At değilim ama. <laughs> Hemen şöyle şuraya bir crafting table koyup birazcık ekmek yapalım. Sende ekmek var mı? Vereyim mi sana? Ah, bunlar da hediyem olsun. Hemen şöyle bir karnımızı doyurmak istiyordum da abi. Camımızda şey var. Örümcek var. Dur. Şöyle bir gider misin kardeşim? Git git. İstemiyorum seni. Heh, tamam güzel. Herkesin yatağı var mı? Yatağı olmayan birisi yoksa hemen bir uyumamız çok iyi olur bizim için şu an.
Benim de yok.
Benim yok.
Benim de yok.
Tamam abi, kimsenin yokmuş anlaşılan.
Ve ayrıca yemeği olan verebilir mi? Koşamıyorum. Allah için acıyın.
<laughs> Dilenciliğe başladı herkes direkt. Dur ben de alayım da şuradan. <laughs> Abi nereden buldunuz bunları ya? Ben de istiyorum, ben de. Dur. Vallahi savaş çıktı.
Ya koşamıyorum.
<laughs> Dur al yarısını vereyim. Tamam dur, şöyle yarısını verdik. Herkes paylaştığına göre. Aha tosuncuk. Bizimkiler bakmadan ben şunu alayım da. <laughs> Bizimkilerin hassas noktası tosuncuk, o yüzden özür dilerim. <laughs> Tamamdır abi, bu köyde işimiz bence bitti. Artık devam edebiliriz. Hala beni tokatlıyorlar bu arada. Ayıp değil mi? Aa, çan mı var? Çal, onu da çal. Güzel gel. <laughs> Bedava eşya abi. Tamamdır, şimdi ne tarafa doğru ilerlesek ya? Şu aşağılarda çok bir şey yok gibi. Geri mi dönsek? Şu huş odunların olduğu yere gidelim o zaman hep birlikte. Orada hem de galiba deniz gibi bir şey de var. Tam hatırlamıyorum ama görürüz şimdi. Aha koyun da var. Koyunları keselim. Bunlarla yatak yapacağız çünkü. Bu arada fark ettiyseniz hepimiz Steve'iz. Sebebi ise şu. Biliyorsunuz ki yeni başladım. Yani Minecraft serilerine ilk kez başladım. Ve maalesef bir Minecraft skinim yok. O yüzden Discord üzerinden ufak bir yarışma yapıyoruz. Ve bu yarışmanın bir ödülü de var. Kazanan kişiye 500 Robux vereceğiz. Açıkçası yapmanız gereken de çok basit. Benim Roblox karakterime benzeyen veya bir muz karakterine benzeyen en güzel karakteri yapan kişi 500 Robux kazanacak. Ve tüm videolarda onun karakterini kullanarak oynayacağım. O yüzden ilk videoluk böyle birazcık Steve olduk. <laughs> Arkadaşlar canlı hiçbir şey bırakmayın mümkünse. İlk başta birazcık lazım çünkü bunlar. Aha bir sürü koyun var, saldırın. <laughs> Şurada okçular var. Evet şurada da varmış. Dur şunun yakınına gidip hemen bir dalmamız lazım. Aa, dur dur özür dilerim. Dur. Arkadaşlar <laughs> ben öleceğim, yardım edin. Hala bana sıkıyor, dur yemek yiyeyim. Tamam şuraya saklanayım abi. Cidden çok az canım kaldı bu arada. Bir canımı doldurmam lazım. Karşı taraf biraz daha iyi olabilir gibi. Aha balık da var orada. Dur bakayım. Bu bölümde ev yapabilir miyiz bilmiyorum açıkçası. Güzel bir yer bulmamız lazım. Ufak bir böyle base gibi bir yer yaparız ama kalıcı evimiz olacağını sanmıyorum. Neyse biz bir hemen şöyle karşıya yüzelim o zaman ya. <laughs> Tiplere bak ya. Kayık mı yapmış biri? Dur ya ben ona bineceğim.
Atla götüreyim.
<laughs> Ha. <laughs> Hala yüzenler var. Aa bir tane daha köy bulduk. Harun koş. Daha hızlı olmamız lazım. Çabuk Harun. <laughs> Ve orada sanırsam madenci mi? Neydi onun adı? Bir şey. Abi kaç tane zombi var? Direkt koşarak kaçmamız lazım bunlardan. Koş. Arkana bakma Harun. Şu an koyunlara da saldırmaya açıkçası uğraşmayacağım hiç. Çünkü gerçekten çok fazla zombi var. Hemen bir sabah yaparsak çok daha iyi olacak. Ben birazcık da yavaş mı kaldım? Dur. Harun beni de bekle Harun. <laughs> Takımız biz. Arkamızdan şu an yamyamlar <laughs> geliyor. Bu arada şu anlık böyle bir savaş durumu vesaire yok. İleride olur mu onu da bilmiyorum açıkçası. Bir sürü saman var. Bunları almamız lazım. Yani nasıl bir mantıkla ilerleyeceğiz dediğim gibi tamamen bunu siz belirleyeceksiniz. Burada yataklar varmış. Şunları alalım abi. Lazım olacak birazdan çünkü. Ben madenci yeri var mı ya? Sandıkların olduğu bir ev varsa çok iyi olacak ama sanırsam yok diyecektim. Bir tane buldum. Güzel abi. Elmalar falan var. Hemen şunları alalım. Bir de yatağını alalım şu arkadaşın.
<laughs> Burada golem de var. Bunu da keseriz hatta birazdan. Demir demirdir. Burada güzel bir aile var. Mutlu bir aile. <laughs> Şunları yataklarını alalım da biz. Bizimkiler sanırsam direkt dalmaya başlamış zaten aynen. Kırsın Fatih onu. Ben de o sırada diğer bölgelere bakayım da bu evde sanırsam bir şey yok. Daha doğrusu kale ya burası değil mi? Aynen. Oldukça güzel bir köy bulmuşlar açıkçası. Bayağı cidden büyükmüş ama çok fazla chest yok gibi ya. Belki ilk gecelik burada bile kalabiliriz. Ama şuradaki yatağı da alalım abi, güzel. Ana tosuncuk çiftliği var. Neyse dur. Şimdi onlara bulaşmayacağım abi. Kalsınlar, yaşasınlar orada. O zaman herkes çift kapılı eve gelsin. Orada bir hep birlikte uyuyalım. Bir de sayım yapalım abi. Kaybolan <laughs> var mı yok mu bilmek istiyorum gerçekten. 1, 2, 3, 4, 5. Zombi gelmediği sürece sorun yok. Herkes şu yatağını koysun abi. <laughs> Ben yattım vallahi, hiç umurumda değil. Ne yapıyorsanız yapın.
Evet, şey ben kayboldum da <laughs> köy neredeydi ya bilen var mı?
Dur bakayım. Sen neredesin ki? Koordinat ver bana. Ana minnak köylü. Gel sen de uyuyacaksın mı? <laughs> Bunları sanırsam yatağını çaldığımız için şu an dolaşıyorlar. <laughs> Sorun yok ama. Dur, yatağıma mı çaldı o? Ne yapıyorsun? Berkay. <laughs> Şuradan gider misin lütfen? Sarı dolar yemek istemiyorum. Abi şu benim yatağıma yatmış. Şunu alabilir miyiz ya? <laughs> Yatağımı verin. Ayakta kaldım. Uyuyacak yer yok bana. Abi yerlerimiz... <laughs> Ya of. Şunları alabilir miyiz lütfen arkadaşlar? Ya biz dışarıda uyuyalım ya. Vallahi adamların evini aldık. Boş verin abi. Dışarı daha iyi. Oh be, güzelce. İlk günü geçirdik sonunda. İlk gün önemliydi. Bayağı bir malzeme topladık der misiniz bilmiyorum ama bayağı bir yemeğimiz var şu an açıkçası. Hemen şu yataklarımızı toplayalım. Bunları kaybetmemiz lazım. Ve sanırsam burada toplamayı unuttuğumuz bir şey yok abi. Her şeyi aldık gibi. O zaman devam edebiliriz yolculuğumuza. Abi TNT.
İlk kaybımızı verdik.
<laughs> Dönmek. Aa, dur, eşya var, eşya boş ver, eşya alalım. Maalesef Faruk Aga'yı kaybettik. O zaman bir en başa gidelim abi. Hem böylece Bozkurt'u toplamış olalım. Bozkurt da kayboldu çünkü. Belki dönerken başka bir şeyler buluruz. Farklı bir yoldan gittiğimiz sürece sorun yok. Faruk da mı kayboldu? O da mı kayboldu? <laughs> Abi ben niye her arkama baktığım zaman eksiliyoruz? Biz niye iki kişiyiz? Biz bu oyuna 7 kişi başlamıştık en son. Biz şu an en baştaki yere geldik sanırsam değil mi? Aynen, şurada ağaçlar falan vardı. Aynen, buraları kırmışız zaten. O zaman buraya ufak bir base yapalım. En azından bir başlangıç evimiz olsun. Yataklarımızı ve sandıklarımızı koyabileceğimiz bir yer olması bayağı önemli. Hemen şöyle şurayı bir temizleyelim. Bizimkiler gelene kadar ben bayağı bir şey yapacağım. Bende niye 5 tane yatak var? Neyse bunu sorgulamayacağım. Şimdi ilk başta birazcık sandık yapalım ve sonra da odun kasmaya gidelim tekrardan hızlıca. Hemen şu ilk crafting table'ı şuraya koyalım ve şöyle sandıklarımızı yapalım abi. Şimdi hemen şu gereksizleri koyalım. Sonra da direkt ağaç kasmaya gideceğim. Yemekleri alsak yeterli ya şu an. Tamamdır, güzel. Bir de şuraya yatak koyup checkpoint alalım hemen buraya. Tamamdır. Şimdi ağaç kasmaya gidebiliriz. Akasya ağacından kasacağım. Ben açıkçası şu savananın ağaçlarını pek sevmiyorum. Böyle turuncu turuncu oluyor. Herkes şu an birazcık malzeme topladı. Ben de bir stack neredeyse odun topladım. Şimdi hızlıca birazcık kürek yapmam lazım benim. İlk başta zemini kazacağız. Şöyle ben dış çizgiyi çekiyorum. Bizimkiler de içini böyle temizlemeye başlar zaten. Kaça kaç olsun ki? 3, 4, 5, 6, 7 olsun burası. Yok 8 mi oldu? Kaç oldu? Sayamadım. 10'a 10'luk olsun hadi ya. Ya da çok mu büyük olur? Neyse bir şey olmaz aman. <laughs> 7 kişiyiz, ne olacak? Abi vallahi 7 kişi olunca çok daha güzel olmuş. Şuna bak. Bir anda hemen zaten alt tarafı kırdık. Hızlıca şuraları da temizledik mi tamamdır.
Şimdi alt kısmı normal odun yapacağız.
Düz odunla mı dolduracağız alt kısmı?
Aynen. Şimdilik böyle. Zaten burası başlangıç evimiz olacağı için çok fazla böyle özenmeyeceğiz açıkçası. Sadece bir en azından yatağımızı koyabileceğimiz bir yer ve sandıkları koyabileceğimiz olması yeterli bizim için. Abi bitti galiba. <laughs> Şöyle duvarları da çektik mi tamamdır. Köşeleri bu arada normal direkt odundan yapalım ya. Herkesin yaptığı zaten. Dünyanın en basit Minecraft evi olabilir. Aynen bunlardan koyduk mu tamamdır. Şimdi devamı böyle yapabiliriz. Kum kasan var mıydı hiç ya? Ben açıkçası kasmadım ama.
Gideyim mi kasmaya?
İstiyorsan tamam ya Erva sen bir gitsene. Bir 30 tane kassan yeterli herhalde.
Tamam.
24 tane var bende ama istiyorsanız.
Tamam onları şeye koyalım, daha lazım olur zaten. Kumlar hazır ola dursun. Şimdi kapıyı nereye yapacağız? Bu tarafa yapalım ya. Kapı burada daha iyi olur. Hop şöyle şuraları koyalım. Tam ortası burası oluyor sanırsam. Şuraya cam koyarız. Daha ferah gözüksün içeri. Şu an bu duvarın tamamen bitirdim. Şimdi pencere açmak kaldı sadece. Şöyle büyük büyük pencere yapalım ya. Ferah olmasını ben çok seviyorum açıkçası. Şu ortası boşluk kalsın bir tane. Tamamdır. Bir de burayı açtık mı? Ne oldu? Simetrik olmadı. Heh, şu an oldu. Güzel. <laughs> Burayı biraz daha farklı mı yapsak? Aynen. Böyle biraz daha yani. Aynısı olmasından iyidir bence. Bir de arkaya büyük bir tane yaptık mı yeterli. Bizimkiler kazarken ben de şöyle çatıyı bitireyim hızlıca. Camlar hazır oldu mu usta? Dur bakayım. Bir tane <laughs> ilk camı <laughs> koyduk güzel abi.
Düz cam mı kullanacağız, ince cam mı?
İyi soru. Ne yapsak bilmiyorum açıkçası.
Tasarruf önemli.
Tamam mı o zaman ya? İnce cam yapalım. Daha az malzemeye daha çok koymuş oluruz. Ben şöyle yatakları en iyisi bir yere koyayım. Şu an cidden ayak altında durmaları çok kötü oldu. Hemen şöyle bir tane şuraya koyalım. Şöyle 3 tane ranza gibi yapsak nasıl olur?
Çok güzel olur biliyor musun?
<laughs> Kaç kişiyiz? 6 kişi miyiz? Daha biraz daha koymamız lazım o zaman. Herkes yataklarını atsın bana, ben şuraya güzel bir yatak yapacağım o zaman. Şuraya ayak ayağa uyuyalım ya. Hop şuraya bir tane daha, bir tane de birisi artık ayrı uyuyacak. Yapacak bir şey yok. O da ben olayım diyecektim. Evet kaptılar. Neyse. Ben üst tarafa yattım abi. Yatan yatsın vallahi. <laughs> Kim artık nereye kaparsa. Umarım kalktığımız zaman buga düşüp bir şeyler olmaz. Ölmek istemiyorum kalktığım gibi. Aha da günaydın arkadaşlar. <laughs> Tiplere bak. Abi birinin yatağını niye buraya koydunuz? Sırf burada uyumamak için yaptıklarına bak. Ve bu kırmızı camı Erva yaptı değil mi? Her yerde kırmızı <laughs> cam var şu an. Hemen şu çatıyı bitirelim artık. Kapı da koymamız lazım. Kapı da yapalım dur. Hop şöyle bir de buraya koyduk mu? Güzel abi. Bu ne be? <laughs> Tipe bak. <laughs> Çok tatlı durmuyor mu? Sanki birazcık daha büyük camlar yapabiliriz gibi ya. Şöyle bir biraz daha mı büyütsek camları? Yani böyle daha iyi olur gibi. Aynen. <laughs> Az önce tontiş bir eve benziyordu. Tamamdır abi. Burası da güzel oldu. Buraya taş geçici koymuşlar. Buradan sanırsam böyle taşları bir şeye mi çeviriyorduk? Galiba öyle bir şeydi. Hatta bir deneyelim hemen şöyle. Bunu koyduğum zaman aynen böyle farklı farklı işte merdiven yapabiliyoruz veya basamak yapabiliyoruz. Bunu siz benden daha iyi biliyorsunuzdur. Bu yüzden çok da anlatmaya gerek yok. Arkadaşlar evimiz hava alıyor buradan. <laughs> Bu camı koyan kim ya? Tipe bak. Buradan görebiliriz ama neyse tatlı durdu. Harun'u direkt zaten gördüğünüz gibi şu an çatı yapmaya başladı. Hatta biz o zaman hızlıca yardım edelim çatıya. Tamamdır abi, evimizin şöyle basınç plakaları da hazır. Çok uzun bir çatı yapmaya gerek yok bence ya. Şöyle iki kademeli yeterli bence. Hemen şöyle hatta ben de yapayım. Abi Trabzonspor mu rengiydi bu ne abi? <laughs> Rengarenk camlar yapıyorlar her yere ya. Şöyle çatıya çıkabildiğimiz bir merdiven koyduk buraya. Şimdi ikinci basamakları koyacağız. Burada bir ufak yanlışlık olmuş. <laughs> Ya.
Evet tamam, ben düzelttim, sorun yok. <laughs> Ya abi ya bir merdiven ya koyacağız şuraya. 5 kişi aşağı düştü ya. Ustaların yarısı yaralandı, şuna bak. Geç şuradan. Hala bakınıyor. Evet, şunu da yanlış koyduk. Çok güzel abi. Bir tane doğru koyuyoruz. 3 tane yanlış koyuyoruz. Tamam. Bitti galiba. Evet, sanırsam ilk evimizi bitirdik gibi diyecektim. Şurada birkaç tane pürüz varmış. Şunları hemen toplayalım. Ve evet, dünyanın en tipsiz evini yapmış olduk. O zaman ilk videomuz bu kadar olsun. Dediğim gibi bundan sonraki videolarda tamamen sizin yorumlarınıza göre devam edeceğiz ve istediklerinize göre devam edeceğiz. O yüzden yorum yapıp önerinizi de sunmayı lütfen unutmayın. Umarım güzel bir seri olur. Ben açıkçası böyle bir seri yapmayı bayağıdır istiyordum ve sonunda bunu gerçekleştirebiliyoruz. O zaman bu videomuz bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu serinin devamı istiyorsanız yorum yaparak veya beğeni tıklayarak bunu bana gösterebilirsiniz. Başka videolarımdan anında haber almak istiyorsanız da abone olup bildirim açabilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Abi ya. <laughs>
Biraz abartılı oldu.